Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rainbow Friends oynayacağız. Bu oyunu Roblox'taki en sevdiğim oyunlardan biri. Çok seviyorum. Ama geriliyorum nedense. Arkadaşlar karakterimin çok kötü olduğunun farkındayım. Neden böyle yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok, onu da söyleyeyim. Yine de boş verin siz onu. Ben şuraya geçeyim. Oyuna başlayacağım. Ohay. Bir saha gezisine çıkmak. Chapter 1. Ne bakıyorum la öyle? Bu zeytin kıllı bacak. Bu zeytin kıllı bacak kıl kıl. Yükleniyor. Ne yapayım ya? Ne yapayım ya? Yükleniyor, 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 da yükleniyor, yükleniyor. Bu ne lan? Skip diyeceğim ben. Sıkıldım. Diğer oyuncuları beklemek. 8. Bana ne ya? Beklemeyeceğim ben. Onların sorunu. Yeniden. Oha, o ses ne lan? Şurada oluyor. Oh, hele sonunda bak. Ya ben otobüse binmek istemiyorum, yanlış mı? Neden değişiyorsun arkadaşlar? Madem orada ha bir de bunlar da akılsız. Luna Park varken gidiyorlar ne, bilmem nereye. Ha bir de şu yazıları görmüyorlar. Görmüyorlar lan. Bu ne lan? Bu neden? Ha bu kaçırılıyor. Ömer hoş geldin, yardımına ihtiyacım var. Ne yapabilirim? Olmasaymış. Acaba ben kaç dakikadır? Bloklarım düştü. Tek yapman gereken onları bulmak ve geri koymak. Bilmek bu. Boş. Bunu daha önce oyunu oynamayanları anlat. Gerçi oyunu daha önce bir kere oynadım, biliyor musunuz? Lan ben neden eğiliyorum? Bunun altına girelim de. Aha da burada. Saklanalım. Bir Tiyatroya geldik. Şunları koyalım. İşte yarısını ben koydum ya. Ben olmasam ne yapacağım zaten? Ne oluyor lan? Aa. Abimiz orada. O ne lan? Oğlum bu oyun. Ya keşke Five Nights at Freddy's para bedava olsa. Şimdi onu düşünüyorum oyunu oynarken. Düşün. Oyunu oynarken çok farklı şeyler düşünüyorum. Merhaba. Lan yok. Tamam. Tamam. Arkadaşlar. Oha dondu lan. Ha, adam oraya gitti, Allah razı olsun. Tamam. Ne oluyor? Neyse. Ne? Tamam. Tamam. Tamam, burası neresi? Lan, lan ne oldu? Ha, sağ ol. Teşekkürler, umarım mavi okuyamadım.
Yalnız bu şey Hugu Wugu'nun değil mi Huggy Wuggy'nin? Hugu Wugu. Biraz dinle. Aramızdan iki kişi öldü arkadaşlar. Yani ben kaç dakikadır yayındayım merak ettim. 6 dakika. Evet, o zaman burada videoyu bitirelim. Chapter 2 için 2 like. Hadi bay bay.